Şanlıurfa Milletvekili Sayın İbrahim Ayhan konuşacak. Buyurun Sayın Ayhan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, üzerinde konuştuğumuz, tartıştığımız anayasa değişikliğinin bir sistem değişikliği olduğu kanımca açık ve nettir. Bunu hem anayasa teklifini savunan iktidar parti yetkilileri ifade etmekte, hem de muhalefet çevreleri bunun bir sistem değişikliği olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla bu sistem değişikliği nasıl yapılıyor, neye göre gerçekleştiriliyor? Bu konuda da çok net ve açık durmak ve buna ilişkin değerlendirmelerde bulunmak gerekiyor. Şimdi geçen hafta tam bu kürsüde Sayın Başbakan bu anayasal değişikliğin nasıl bir sistemi getirdiğine dair çok güzel bir cümle kurdu. Kurduğu cümle itaat et, rahat et demekti. Şimdi tamam ben, ben itaatın kelime anlamını, itaatın neye karşılık geldiğini de sizlerle paylaşacağım. Paylaşacağım. Şimdi itaat, itaat kavramsal olarak, kavramsal olarak itaat. Bakın ben açıklıyorum yani ben daha bir şey demeden siz itiraz ediyorsunuz. İtaatın olduğu yerde bu sadece buraya özgü bir şey değildir.
Sayın milletvekilleri lütfen dinleyelim hatibi.
Bu insanın yaşadığı, insanın toplumsal yaşamını inşa ettiği, kurduğu bütün coğrafyalarda yaşanan bir olgudur. Dolayısıyla itaat et kavramı karşılığında farklı bir kavramı da gerektiriyor. Bu kavram ne? Otoritedir. Yani itaatin olduğu yerde otorite vardır. Otoritenin olduğu yerde de itaat vardır. Dolayısıyla birbiriyle ilişkili olan iki kavramı birlikte değerlendirmek gerekiyor. Şimdi iki kavramı nasıl değerlendireceğiz? Otoritenin üç tane çeşidi genel anlamda kabul gören, uluslararası alanda bilim çevrelerinde görülen üç çeşidi mevcuttur. Birincisi karizmatik otorite ki bu insanın doğuşundan getirdiği bir otoritedir. İkincisi geleneksel otoritedir. Bu da toplumların geleneklerinden getirmiş olduğu otoritedir ve herkes bunu doğal olarak kabul eder.
Üçüncüsü demokratik otoritedir. Demokratik otoritede kendi kaynağını ve gücünü akıldan ve kurallardan alır. Belli bir sistem çerçevesinde kurulan bir otoritedir. Bir dördüncü otorite vardır ki bu otoritede kaba güç ve baskıya dayalı gerçekleştiren otoritedir. Şimdi şu anda toplumun bir kesiminin, siyasal partilerin bir kesiminin bu mevcut değişikliği güçlü itirazlarla kendi yaşam alanlarına, kendi düşüncelerine, kendi siyasal çalışmalarına yönelik bir tehdit olarak algılarken bu getirilen sistemin baskıya ve kaba güce dayalı bir otorite olmadığını söylemek mümkün müdür? Şimdi bu baskı ve kaba güce dayalı otorite itaat eden, yani boyun eğen bireyler yaratıyor. Türkiye gibi çoğulculuğun sosyolojik olarak gerçekleştiği bir ülkede hepiniz de çok iyi biliyorsunuz ki çok derin fay hatları var. Yani biz normal bir coğrafya üzerinde yaşamıyoruz. Örneğin doksan yıllık bir Kürt sorunu var. Etnik bir problem var Türkiye'de. Bu birinci fay hattı. İkinci fay hattı inançsaldır. Alevi ve Sünni ekseninde gerçekleşen ve geçmişte de geçmişte de oldukça fazlasıyla ve halen günümüzde de sorun alanı olarak, çatışma alanı olarak yaşadığımız bir fay hattıdır. Bir üçüncü fay hattı da yaşam tarzı üzerinedir. Muhafazakarlık ve seküler yaşam tarzı üzerine toplumda müthiş derecede bir kaygı ve endişe durumu söz konusudur. Dolayısıyla bu kadar güçlü fay hatlarının olduğu bir yerde demokratik otorite, karizmatik otorite dediğimiz geleneksel otoritelerin rağmen baskıya ve kaba güce dayalı bir otorite inşa ettiğiniz zaman bu çok ciddi çatışma ve sıkıntılara neden olacaktır. Şimdi bakın dinleyin, ben farklı bir şeyden bahsediyorum. Farklı bir şeyden bahsediyorum. Bakın bunlar sadece şu anda bizimle ilgili değil. Yarın öbür gün sizi de etkileyecek, sizi de, sizi de vurabilecek değiştir, değişikliklerdir. Dolayısıyla çok iyi
Bir dakika daha uzatıyorum Sayın Ayhan. Toparlayın, tamamlayın lütfen.
diyelim ki diyelim ki bir kötülük var ya, bir sorun var bu ülkede ve biz bu sorunu ortadan kaldırmak için böyle bir sistem getirdik. Siz iyi niyetle bunu yapıyorsunuz. Bunu varsayalım. Yani bu iyi niyetle yaptığınız şey demokratik esaslara göre gerçekleşmiyorsa yarın öbür gün siz iktidardan gittiğiniz zaman bumerang gibi bu size dönecektir. Size yiyecektir. Dolayısıyla uyarımız, ikazımız bu. Yani getirilen sistem ciddi bir şekilde çatışma üreten bir sistemdir. Farklılıkları yok sayan bir sistemdir. Dolayısıyla bu konuda hepimizin kaygı duyması gerekiyor. Hepimizin bu konuda iyi bir şekilde tartışması gerekiyor. Bakın, kötülüklerin olması, sorunların olması, sıkıntıların olması yaşamın doğası gereğidir.
Alman felsefeci Nietzsche ne demiş? on dokuzuncu yüzyılda bakın. Demiş ki insanlar en kötü hastalıklarına hastalıklarıyla mücadele ettikleri yöntemler sayesinde bulaşmıştır diyor. Yani siz yöntemi iyi kuramazsanız hastalığımı iyileştireyim derken çok kötü hastalıklara bulaşabilirsiniz.
Sayın Ayhan, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.